Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni daha önce hiç tanımayanlar için ben iki bin on dokuz senesinde L G S sınavına girdim ve toplamda iki fen yanlışım vardı. Yüzdelik dilimim sıfır otuz dokuz. Bu kanal vasıtasıyla da sınav senemde tecrübe etme fırsatı bulduğum şeyleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bugün sizlere, e, matematik hakkında genel tavsiyeler vereceğim. Aslında ben bunu, e, birkaç ay önce tek, e, çekmiştim ve ama şimdi tekrardan üzerine belki yeni bilgiler ekleyerek, e, tekrar çekmek istedim. Öncelikle arkadaşlar matematik dersi sabır dersi bence. Çünkü, e, kesinlikle ilk başta zorlanabilirsiniz. Bunlar çok normal. Yani herhangi bir yeni nesil soruyu çözerken biraz sabre-, sabretmeniz gerekiyor. Çünkü e, bazen, e, yeterli pratik yapmadığınızda sorunun nasıl çözüleceğini anlayamazsınız. O yüzden sizlere önerim, e, yeni bir konu öğrendiğinizde yavaş yavaş, e, kolaydan zora doğru ilerleyin ve yapamadığınız her bir sorunun eğer bu sınavda karşıma çıkarsa ben bunu nasıl yapardım diye düşünerek, e, çözümlerini öğrenin arkadaşlar. Çözümlerini öğrenmek kesinlikle çok faydalı. Çünkü, e, bir sorunun mantığını bu şekilde kavrayabiliyorsunuz. Eğer anlamazsanız bile üzerine tekrar düştüğünüzde ya da tekrar ettiğinizde, okuduğunuzda çözümü bile, e, bu sizin kafanızda yer ediyor ve, e, arkadaşlar soru defterleri de bunun için çok güzel yöntemler. Çünkü soru defterlerinde sadece yapamadığınız sorulara odaklanıyorsunuz ve böylece, e, yapamadığınız soruları düzenli olarak tekrar etme fırsatı buluyorsunuz. Yani siz herhangi bir denemede veya birkaç denemede sürekli aynı tarzdaki bir soruyu yanlış yapıyorsanız bunu soru defterinize yapıştırdığınızda ve çözümünü de düzenli bir şekilde yazdığınızda, bunu tekrar ettiğinizde artık yani muhtemelen başka denemelerde o soruyu yanlış yapmazsınız, o tarzda bir soruyu. O yüzden arkadaşlar matematik adına bence en önemli şeylerden birisi soru defteri oluşturmak ve sabırlı olmak. Yani aslında matematikte yeni tarz sorularda çok fazla ezbere gerek kalmıyor. Çünkü, e, zaten siz bir konuyu iyice öğrendiyseniz, e, yorumlayarak da soruyu çözebiliyorsunuz. O yüzden bence ezber yapmanıza gerek yok. Benim matematikte ilk başta netlerim on birdi ve on altıydı ya da on beşti. on bir on beş arasındaydı arkadaşlar ve ben, e, çok üzülmüştüm. Çünkü bu benden beklediğimiz bir şey değildi. Yani kimse benden bu kadar düşük netler beklemiyordu. Ve bu benim çok moralimi bozmuştu. İlk bir iki hafta kendimi toparlayamadım. Çok üzüldüm. Yani pes etmiş gibiydim ve açıkçası şimdi baktığımda o zamanlara çok saçma hareketler yapmışım diyorum. Çünkü neden pes ettiğimi anlamadım açıkçası. Çünkü çok saçma bir şey arkadaşlar pes etmek. Önümüzde aylar varken ben ta en başta pes edersem yani ilerleyen zamanlarda daha kötü duruma düşerim. Bu yüzden, e, zamanın kıymetini bilip de, e, iyi bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Bence henüz heyecanlanmanıza gerek yok. Tabii ki hani ilk başlarda, e, normal bir heyecan oluyor ama zaten bunu zaman içerisinde yaşıyorsunuz arkadaşlar heyecanınızı da. O yüzden sizlere önerim rahat olun. Şu yaz tatilini güzel bir şekilde geçirmeye çalışın. Matematik adına bence kesinlikle ilerleyin konularda ve, e, deneme çözmek için geç değil arkadaşlar. Erken de değil. Çünkü deneme çözmek, e, sadece her konuyu bildikten sonra yapılabilecek bir şey değil. Branş denemeleri oluyor ve örneğin ben hız yayınlarının denemesiyle başlamıştım yazın.
Onun ilk denemesinde sadece çarpanlar ve katlar konusu oluyor. İkinci denemesinde çarpanlar ve katlar üslü sayılar oluyor. Bence matematikte e, ilk üniteyi bitirdikten sonra ya da ilk iki üniteyi bitirdikten sonra düzenli olarak deneme çözmeye başlayın. Çünkü arkadaşlar böyle yaptığınızda sadece tek kazanımlı sorular çözmek yerine birden fazla kazanımlı soruları çözmüş oluyorsunuz ki L G S'de de zaten bu var. Arkadaşlar eğer matematikte bir konuyu anlamadıysanız size tavsiyem, e, ben özel ders almıştım. Tabii ki herkes özel ders alabilecek imkan da olmayabiliyor ama kesinlikle hani çok gerekli bir şey diyemem. Çünkü e, YouTube ve internet e, çok gelişmiş. O yüzden bence bu, bunları fırsata çevirip siz de yapamadığınız soruları öğretmenlerden, YouTube'dan da öğrenebilirsiniz. Sizlere önerim, yapamadığınız bir konu olduğunda matematik arkadaşlar gördüğünüz gibi çok uzun e, ezber konularından oluşmuyor. Ben çarpanlar ve katlarda sanırım ya da çarpanlara ayırmada bir konuyu anlamamıştım ve yapamıyordum. Bu yüzden e, öğretmenime teşekkür ediyorum. Böyle kısa kısa bana notları aldırarak, yani kendisi de yazarak öğrenmemi sağlıyordu. Asıl önemli olan matematikte arkadaşlar pratik yapmanız. Yani bakın sadece bir konu ve bir sayfa sürdü ama önemli olan o, o görünen dağın arkasında arkadaşlar yedi tane matematik kitabı bitirdim ya da sekiz tane veya daha fazla. Yani önemli olan aslında bol bol soru çözmek. Çünkü soru tarzları arkadaşlar artık belirli şeyde geliyor. Yani siz bunu anlıyorsunuz o kadar çok soru çözdüğünüzde. Ama sadece bir kitap çözmüş bir arkadaşımızın örneğin e, tüm soruların e, göremiyor. Zaten ben de görmedim ya da on tane kaynak çözen bir arkadaşımız da görmüyor ama çoğunu görmüş oluyor. O yüzden arkadaşlar bol bol pratik matematikte bence en önemli noktalardan birisi. Matematikte kesinlikle arkadaşlar sabırlı olun, bol bol pratik yapın, asla pes etmeyin. Yani aslında bunlar çok basit ve e, klasik şeyler gibi gözüküyor ama arkadaşlar uygulaması o kadar zo- zor oluyor bazen, anlatamam. Çünkü ben de yeri geldi matematik için ağladım, yapamadım dedim ve sonra ama kendimi toparladığımda arkadaşlar size şu anımdan bahsetmek istiyorum. Benim moralim çok bozuktu, e, sekizin ilk döneminde ve arkadaşımla aram bozulmuştu. Kendimi çok kötü hissediyordum falan. Böyle depresyon gibi falan bir durumdaydım. Daha sonra arkadaşlar bu yaptıklarımın ne kadar saçma olduğunu fark ettim ve e, o yakın zamanda bir denememiz vardı. Çok güzel çalıştım ve çok emek vermiştim. Ve o denemenin hepsini fullledim ve aslında bu benim için aşırı derecede bir motivasyon olmuştu. Yani sizlere tavsiyem böyle kendinizi çok dipte hissettiğiniz anlarda asıl e, yükselmeyi ya- yakalayacağınız anlardır. O yüzden pes etmeyin yani böyle konularda. Bu her ders için, hayat için geçerli bir şey bence. Yani tam aslında bittiğini sanıyorsunuz ama asıl orada devam ederseniz daha iyi, en, en iyi versiyonunuza ulaşmaya yakın oluyorsunuz. Arkadaşlar matematik adına söyleyebileceğim şeyler bunlar şimdilik. Tabii ki ilerleyen zamanlarda sizin isteklerinize göre videolar gelecek. Şimdi ekstra olarak Instagram'dan sormuştum benden e, acil e, ne videosu istersiniz diye. Arkadaşlar bir arkadaşımız demiş ki dikkatsizlik hatalarım çok oluyor ve bunu nasıl aşabilirim, bununla ilgili video çeker misin? Ee, arkadaşlar bence dikkatsizlikte en önemli e, ve en etkili şeylerden birisi siyah nokta yöntemi. Siyah nokta yöntemi dediğim gibi E, deneme anında olur ya da ders çalışmadan önce olur. Gözünüzü sadece siyah çapı yarım santim olabilecek e, şekilde bir noktayı dikin ve e, asla kapatmayın ve böylece aslında odaklanıyorsunuz arkadaşlar. Ben de çok işe yarıyordu ve ekstra olarak şunu söyleyebilirim. Ben spor yaparken mesela çok odaklanırım yani ve o beni çok iyi hissettirir. Yani başka bir şeyle ilgilenemem o sırada. Örneğin spor yaparken telefonu falan da bugün yanıma almadım. Çünkü dikkatimi dağıtabilecek her şeyden uzaklaşıyorum. Sizin de böyle sizi rahatlatan, en çok odaklandığınız, sizi mutlu eden bir aktivite varsa onu düzenli olarak yapmak da bence dikkatinizi, yani odanızı toplamanıza yardımcı olacaktır her, her şekilde. Ekstra olarak arkadaşlar kitap okumak. Yani kitap okumak kesinlikle bence oda, yani odaklanmanızı sağlayan bir şey. Bu yüzden maalesef yani eğer sevmiyorsanız bunu söylemek zorundayım ama düzenli olarak kitap okumak zorundasınız. Ben de sevmiyordum ama bir şekilde alışmak zorundayız. Çünkü kitap okumak kesinlikle her şeye yararlı. Yani bunu asla küçümseyemeyiz ve benim belki de size çok klasik yöntemler gibi geliyor ama arkadaşlar onları yaptığınızda, uyguladığınızda sizin e, size olacak etkileri çok da klasik olmayacak. Yani güzel etkili, etkileri olacak, mutlu olacaksınız. Güzel şeyler olacak yani bunları yaptığınızda. Zaten başarı arkadaşlar hani ekstra tabii ki farklı yöntemler vardır bilmediğimiz ya da henüz keşfedemediğimiz ama e, bazı şeyler bellidir ve bunları yapmanız gerekir. Yani ya da disiplinli olmak, örneğin çok çalışmak. Çünkü bunlar klasik şeyler ama yapmazsanız da olmuyor arkadaşlar. Düzenli olmadığınız sürece çok başarılı olamıyorsunuz ya da bir şeyi tam istemediğiniz sürece ya da odaklanamadığınız sürece bazı şeyleri yapamıyorsunuz. E, o yüzden arkadaşlar bunları lütfen bence küçümsemeyin ve uygulamaya çalışın. Yani etkileri kesinlikle gözle görülür seviyede olacaktır. Yani büyük olacaktır. Yani eğer L G S için çok heyecanlıysanız arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Yani yavaş yavaş ilerleyin. Bir şekilde zaten oluyor yani. Küçük küçük adımlar attığınızda, aylar sonra baktığınızda çok güzel yerlere geliyorsunuz. Bir anda her gün on saat çalışmanın da bence pek bir mantığı yok. Yavaştan alışmanız gerekiyor. Bu yaz tatilini bence sadece ders çalışarak geçirmeyin. Çünkü ben çok pişmanım. Keşke daha çok aktivite yapsaydım yediden sekize geçtiğim yazda. En azından kendimi mutlu edecek şeyleri yapsaydım. Yani sizlere önerim spor yapabilirsiniz. Yani sürekli zaten ders çalışmıyorsunuz ama sosyal medyada bence çok zaman geçirmeyin. Yani sadece hayatınız ders olmasın. Bu yeni bir dil de öğrenebilirsiniz. Bence asla hani sınavım var ben bunu yapamam diye düşünmeyin. Kesinlikle yapabilirsiniz. Sadece tek iş planlı ve disiplinli olmaktan geçiyor. Ben bunu hazırlıkta daha iyi anladım. Yani aslında karantina döneminde daha iyi anladım. Sizlere de tavsiyem yani sadece L G S için bazı isteklerinizi ertelemeyin. Ama tabii ki fedakarlıklar yapacaksınız. Mesela çok fazla bilgisayar oyunu oynamayın ya da telefonda, sosyal medyada çok fazla vakit geçirmeyin. Ama bunların yerine size kendinizi daha donanımlı hale getirebilecek etkinlikler, aktiviteler yaparsanız ileride çok faydasını görürsünüz.
Yani o yüzden arkadaşlar sizlere önerim sadece hayatınız ders olmasın. Canınız hiç ders çalışmak istemediğinde tabii ki çalışmayın. Yani kendinize zaman verin. Bunlar insanlık hali. Her şekilde sürekli ders çalışacaksınız diye bir şey yok. Kendinize zaman tanıyın bazen. Ama bu zaman tanıma süreci yani bir ayda olmasın ya da bir haftada çok olmasın. Dört gün olabilir, üç gün olabilir. Tabii ki sizin kendinizi toplama sürecinize bağlı. Ben de topluluk kısmında yazmıştım mesela. Kendimi çok iyi hissetmiyordum son birkaç gündür ve kendime zaman tanıdım arkadaşlar. Aslında bugün e, tüm planlarımı uyguladım sayılır. Az bir şey kaldı ve bu beni çok mutlu etti. Çünkü bazen insanın kendini dinlendirmesi gerekiyor. O yüzden arkadaşlar rahat olun ve yavaş yavaş ilerleyin. Kendinizi çok sıkmayın, mutlu olun. E, bu bir süreç, sürecin keyfini çıkarın. Sürekli geleceğe odaklanmayın ve anın tadını çıkarın. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Ayrıca son olarak Instagram blogumu tekrar açtım ve orada da paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Açıklama kısmına ismini yazarım kullanıcı adımı. Nikola'nın Bobini arkadaşlar. Tesla'dan vazgeçemiyoruz. Ee, oradan da beni takip edebilirsiniz. Ee, yani o şekilde de hatta videoları çekmeden önce de oradan da soru cevaplar da yapmayı düşünüyorum. Oradan takip ederseniz e, mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.